Yeni dünyada yeni kurallarla her şey yenileniyor. Bu pandemi bizlere yeni bir dünyanın, yeni bir yapılanma, sosyolojik bir yapılanmanın habercisi olmuştur. İnsanlar artık sürdürülebilirliğin dışında kalite, uzun seneler kim neyin garantisini verebiliyor. Daha mikropsuz, yani bugün bir gıda maddesinde son kullanma tarihine bakılırken bugün bizim üretimimizde dahi artık insanlar bunun ne kadar yıl ömrü var, ne kadar sonra nasıl yenilenmeli, nasıl bir tamir ve bakımı yapılmalı diye sormaya başladılar. Eskiden bu yoktu. Bu şimdi yeni dünyada yeni kurallarla her şey yenileniyor. E-ticarette e, ülkede çok ciddi bir artış var. Pandeminin getirdiği pozitif konu bizim yurt içi ticarette. Tabii insanlar online almaya başladıkları için malzemeleri, bu gıda da olabilir, ilaç da olabilir, temizlik malzemesi de olabilir. Bu firmaların depo inşaat projelerinde ciddi bir artış ve hızlanma olduğunu görüyoruz. Şöyle söyleyebilirim, pandemi çıkmadan önce, çıkmadan önce sene başında bir milyon metrekare kadar yurt içinde bir depo ve dağıtım merkezleri planlamış olmasımıza rağmen pandemiyle birlikte bunun iki milyon metrekarelere çıktığını, çıkacağını görüyoruz yıl sonuna kadar. Bunun ana sebebi insanların online almaları, online aldıklarında da üretici firmaların bunları ambalajlı bir şekilde saklama, stoklama ihtiyaçlarının belirlenmesi. Önemli olan konu bu pandemiyle birlikte sosyal doktrinde dünyanın temelinde bir değişiklik olacağı bence kesinleşmiştir.